Kardeşim tamam iyisin hoşsun tamam da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin 4000 küsür sünneti var dedin. Evet tamam. Uysun madem millet, ne gerek var tarikate? Değil mi? Soru bu. Mesela sordu. Güzel soru değil mi? Ne gerek var tarikate? Uysun madem ama uyamıyorlar ya. Niçin uyamıyorlar? Çünkü onlara engel olan bir şey var. Ne onun adı? Hemen işinize gelen konuyu biliyorsunuz değil mi? Uymayı engelleyen bir nefis var çünkü. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın sözü ve ma überrü nefsi, ben nefsimi temize çıkarmam. İnnen nefse le emmâretün bis-suyi. Muhakkak ki nefis çokça kötülüğü emrediyor. Kötülüğü emrettiği için peşine gidiyorsun bir de. Sen de onun tarafında olduğun için. Günümüz insanlarının çoğu Müslüman gayrimüslim biliyorsunuz. Nasıldır? Nefislerinin kulu ve kölesidir. Nefislerine kulluk ederler. Bunu ağzıyla söylemesine gerek yok. Yaptığı hareketlerden anlarsınız. Müslüman gayrimüslim çoğunluğundan bahsediyorum bak. Müslümanların çok büyük bir kısmı, gayrimüslimlerin neredeyse tamamı kendi nefsi peşindedir. Öyle söyleyeyim. Hatta tamam desek şey olmaz. Bak sabah uyanır, kalkar yaptığı işleri takip et. Nefsi için. Nefsi ona emreder şunu ye. Tamam mı? Onu yemek için uğraşır. Nefsinin rızasını güder. Şunu iç, onu içmek için uğraşır. Şununla yat, onunla yatmaya çalışır. Bununla kalk, onunla kalkmaya çalışır. Sabahtan yatıncaya kadar tek uğraştığı, yani tek tatmin etmeye çalıştığı şey nefsidir fark ettiyseniz. Nefsinin rızasını güder. Bu kimselerin Rabbi nefisleridir. Allah Zülcelal Eferayte men ittehaze ilahü hevahü, nefsinin hevasını, boş heveslerini Rab edineni gördün mü buyuruyordu ya. Bunların durumu budur. Bunlardan çok az bir kısmı, yani Müslümanların çok az bir kısmı günaha düşerler yine. Ama günaha düştükten sonra pişman olurlar. Allah Zülcelal'ini tanımışlardır, bilmişlerdir, helal haram anlamışlardır. Günaha düşerler. Hani yüz bin kere tövbe eder gene şarap içeriz var ya muhabbet. Öyledir. Yani sürekli bir patinaj halindedir. Ama Allah Zülcelal'ini tanımışlardır, haramı bilmişlerdir, haram yaptıklarını, günah işlediklerini bilirler, tövbe etmeye çalışırlar. Farkındaysanız bir patinaj hali var burada. Anladıysanız. Bunların durumu şudur. Bak kendilerini kınarlar bunlar. Ulan yine düştüm lan günaha filan diye kendilerini kınarlar. Müslümanların çok az bir kısmı da böyledir bu arada. Ve la uksimu bin nefsil levvame. Bin nefsin levvame. Kendisini kınayan nefse yemin olsun buyuruyor Allah Zülcelal'leri. Ve la uksimu bin nefsil levvame. Kendisini kınayan nefse yemin olsun. Adam kendisini kınıyor bak. Onun durumu da budur. Şimdi bu adamı bu durumdan kurtarabiliyor musun, kurtaramıyor musun? Sorun bu. Yapabiliyor musun mesela bu adamı, hani patinaj çeken bir araba gibi düşün. Buradan kurtarabiliyor musun, kurtaramıyor musun? Yapacağın şeyhlik bu. Anladın ne demek istediğimi? Önce itikatte tabii bu. Önce itikatte bunu yapıyor olman. Adamı düştü çukurdan önce itikatte çıkarman gerekiyor. Yani adamın içkisi kumarından bahsetmeden önce önce itikadi düzeltmen gerekiyor. Bunu yapabiliyorsan elini ayağını öpelim, müridin olalım. Benim için sıkıntı yok. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Çünkü adam yapamıyor. Patinaj çekiyor sürekli. Çıkar bunu ehli sünnet yoluna tertemiz. Zaten adam oradan sonra kaptırır gider. Hani yol asfalt olduğu için ehli sünnet yolu değil mi?
Oradan sonra kaptırır gider. Nereye kadar gider? Allah Zülcelal'in şu hitabına kadar. Ya eyyeten nefsül mutmainne, ey tatmin olmuş nefis. İrci'e ila rabbiki radiyeten merdiye. Rabbin senden razı, sen Rabbinden razı. Dön bakalım Rabbine. Fethuli fi ibadi ve thuli cenneti. Kullarımın arasında cennetime gir bakalım. Allah Zülcelal'in hitabına kadar asfalt yol kaptırır gider. Sen bu adamı kurtarabiliyor musun? Kurtaramıyor musun bu halinden? Anladın? Asıl irşat budur. Asıl mürşitlik budur aslında. Bu işin ne kadar zor olduğunu düşünün. Yani kişinin nefsine hakim olmasının ne kadar zor olduğunu düşünün. Bunu yapabilene, nefsine hakim olana Allah Zülcelal'leri mahlukatından hiç kimseye vaat etmediği, mahlukatından hiç kimseye vermediği cennetleri veriyor. Farkında mısınız işin zorluğunun?